Şimdi üst kısmın üzerine 3 tane bölüm oluşturuyoruz. Bunlardan bir tanesi amblem. İsterseniz şöyle üst amblem diyelim. Üst arama ve üst üyelik diye 3 tane bölüm oluşturuyoruz. Yani daha önceden oluşturmuş olduğumuz bu yapının içerisine şu kısma amblem, orta kısma arama ve sağ kısma da üyelik kısmını yerleştireceğiz. Bunu ben şu şekilde yapıyorum. Pozisyon absolute diyorum. Yüzen bir kutu olsun. Yukarıya olan uzaklık 10 piksel. Sola olan uzaklık 10 piksel. Genişlik 128 piksel. Yükseklik de 128 piksel. Arka plan resmi ise img amblem.png olsun. Bu arada hatırlatayım. Çalışmalarımın içerisinde img isimli bir klasör oluşturdum ve onun içerisinde amblem dosyamızı attım. Şimdi dilerseniz çalışmamızı bir çalıştıralım. Evet, şu anda çalışmaması normal. Çünkü böyle bir bölümü henüz üstün içerisine oluşturmadım. Şimdi üst bölümünün içerisine giriyorum. Amblem artı arama. Bir bakalım, arama mıydı? Evet, arama, üyelik, Ctrl E, işte şu anda çıktı. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi çıktı. Lakin görmemiz açısından kenarlık yerleştirmiştim. Şu kısmı sileyim. Görmüş olduğunuz gibi bu bölüm buraya yerleşti. Şimdi bir de arama kutusu oluşturmamız gerekiyor. Amblemimiz bu. Arama kutumuz içerisinde bir form, formun içerisinde bir input ve text alanı var. Şimdi bu formda buraya yazılan bilgi ne olacaktır? Gidecektir. Değil mi? Bunun için arama bölümünü yine aynı şekilde pozisyon ayarlaması yapıyorum. İsterseniz şu kısmı şöyle bir kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Yukarıya olan uzaklık 10 piksel. Buraya da 150 piksel yapıyorum.
Genişlik de yaklaşık olarak 400 piksel civarında olsun. Yüksekliğine henüz gerek yok. Border, bir tane kenarlık vermem gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi arama kutumuz da buraya yerleşti. Evet, arama kutumuzda bu şekilde yerleştirdikten sonra onun içerisinde, yani aramanın içerisindeki input ve type'ı ne olan? Text olan inputlarımızı ne yapacağız? Pozisyonunu absolute yapacağız. Sola, yukarıya olan uzaklığını 0 piksel yapacağız. Sola olan uzaklığını 0 piksel yapacağız. Genişliğini 100 yüzde yapacağız. Yüksekliğini de 100 yüzde yapacağız. Bu durumda böyle bir durum alacaktır. Lakin arama bölümümüzün yükseklik değeri olmadığından, yani şu şekilde yükseklik değeri olmadığından 150 çok fazla olur. 50 piksel gibi bir değer attığımız zaman işte bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Biz bunu 50 değil de 20 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey oluştu. Hemen onun içerisindeki input'ın padding değerini bir 5 piksellik mesafeye alayım. Bu şekilde arama işlemimizi gerçekleştirdik. Tabi bu arada border'ını da none yapalım o kutumuzun. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir işlem gerçekleştirmiş olduk. Arka planda transparan yapalım. Background transparent. Görmüş olduğunuz gibi arka planda transparan olmuş oldu. Evet. Bu şekilde. Yine aynı şekilde, yani bunları dediğimiz gibi şu anda bu şekilde bırakacağım veya biraz daha şu arama bölümümüzün yüksekliğini bir 40 piksel yapayım. Evet. Gördüğümüz gibi bu şekilde oldu. Bu arada tabi CSS özelliklerinden, CSS'in bir takım belli kurallarından dolayı padding değerleri bu şekilde olduğu için yukarıya olan uzaklık 90'a 90 diyorum. Buraya da 5 dediğim zaman Şu anda tam oturdu içerisinde. Evet. Bu şekilde deneme yanılma yoluyla da gidebilirsiniz. Bir tüyo daha vereyim size. Bu tarz gir çık şekline girmek yerine Chrome tarayıcınızdan öğeleri denetle dedikten sonra karşınıza çıkan bu bölümden gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Mesela 90 yazalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Padding değerini 3 yapalım. 5 yaptığımız zaman tam 4 yaptığımız zaman 5 piksel yaptığımız zaman tabii şurada bir hatamız var. 90 5 piksel 3 piksel 2 piksel yapalım. Buradan ki gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra şu kısmı kopyalayıp bu kısma yapıştıraraktan da bu işlemi halledebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, genel ayarlamaları bu şekilde yapabiliyoruz. Tabi aramanın içerisindeki yukarıya alan, sol alanı ben 300 piksele getireceğim. Sol alan uzaklık 300 piksel olsun. Evet. Yukarıya olan uzaklıkta yine nereden baksam bir 150 piksellik bir uzaklık olsun. O çok fazla koydum. 50 piksel olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi alanımız bu şekilde. Bu arada şu sarı çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizginin çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Bu çizginin çıkmaması için ise input'ın içerisine bir outline, oradan da none satırını yazdığınız zaman artık fokuslanma durumunda o çizgi çıkmayacaktır. Şimdi bir de submit butonumuzu bu bölüme yerleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yapalım? Icon Finder'a girelim. Ücretsiz free satılan ikonlardan bir search ikonu alalım. İkonumuzun boyutu tabi bu kadar büyük olmasın. 48 piksel yeterlidir. Gerçi 48 piksel bile fazla olur. 32 piksel yeterlidir. Evet. Bunun PNG versiyonunu alıyorum. Aynı şekilde bu dosyamı kopyalıyorum ve image bölümün ara diye kaydediyorum. Ara bölümünü ara.png dosyamı hemen geliyorum. Bunun içerisinde yer alan bölümün içerisinde input submit diyorum. Ve herhangi bir değer atmıyorum.
Şimdi burada bir tane butonumuz var. Bu butonumuzu ne yapacağız? Aramanın içerisindeki input yalnız type'ı eşittir submit olanlar diyorum. Ve şu değerlerin aynısını buraya kopyalıyorum. Arka plan resmine tire image diyeceğim. Buraya URL koyuyorum. Img klasörünün içerisindeki ara.png. Ve bu PNG resmimiz kaç pikseldi? 32 pikseldi. 32 piksele 32 piksel yazıyorum. Şu haliyle left değil de right'tan, yani sağ tarafa hizalı olması için bu şekilde yaptım. Evet, görmüş olduğumuz gibi bu şekilde bir görüntü oluştu. Tabii bir padding 5 değerini verelim. Veya 32 48'e 48 değer verelim ve 32 diyelim. Bunun sebebi şu. Şu alanın 40 piksel olması. Bunu 32'ye düşürdüğümüz zaman, yani arama bölümünü 32'ye düşürdüğümüz zaman tam hizalayacaktır. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şu gri alanı da giderdiğimiz zaman artık tam bir ne olacaktır? Bu arama kutusuna dönüşecektir. Gri alanı giderebilmek için background transparent değerini buraya tekrar yüklüyorum. O. Buraya yüklediğim zaman böyle bir durum söz konusu oldu. Bunu üst tarafa alıp yükleme yaptım. Biraz önce olmamasının sebebi resmi yükledikten sonra transparanlaştırdık. Transparanlaştırdıktan sonra resmi yüklememiz, yani sıralamayı değiştirmemiz yeterli olacaktır. Evet. Dilerseniz buradan 3 piksellik bir açık, 3 piksellik de buradan bir açık alıp aynı şekilde toplam 6 piksellik bir mesafeyi arama bölümüne koyduğunuz zaman, yani 38 piksel yaptığınız zaman bunu şu şekilde bir ortalanma sağlayacaktır. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir.